İlk düdük geliyor. Ali İhsan dokundu. Muhammed Demirci savunmada.
A2 Ligi final grubu 10. hafta mücadelesinde Karabükspor'u Nevzat Demir tesislerinde ağırlayan siyah beyazlarımız ilk yarıyı Kadir Arı'nın attığı golle 1-0 üstün bitirdi.
Ali İhsan güzel bir topuk pası. Kadir onun plasesi 1-0 öne geçiriyoruz.
Karşılaşmanın ikinci yarısını etkili başlayan takımımız Ali İhsan'ın attığı golle skoru 2-0 yaptı. Sergilediği güzel takım oyunuyla rakibine karşı skoru korumaya çalışan ekibimiz Karabükspor'un golünü engel olamadı ve skor 2-1'e geldi.
Onun pası çok güzel. Kadir'e doğru açılan top. Ali İhsan onun vuruşu. Ali İhsan. Ali İhsan Şahin 2-0 üstünlüğümüz var.
Kalan bölümde kalesini gole kapayan takımımız A2 Ligi final grubu 10. haftasında karşılaştığı Karabükspor'u 2-1 mağlup ederek haftayı 3 puanla kapattı.
Mehmet Çakın baskısı Kara. Evet Hakan Hocam, zorlu bir mücadele sonunda kazanmayı başardık. Neler söylersiniz?
Gerçekten bu kadar zorlu olacağını beklemiyorduk ama tabii bu ligde her takım birbirini yenebilecek güçte. Bunu bekliyorduk. Mücadele, herkes Beşiktaş'a karşı iyi mücadele ediyor zaten. Biz de oyuncularımıza bunu anlattık. Yani rakibin küçüğü büyüğü yok. Ona göre hazırlandık, hafta içinde çalışmamızı yaptık. Çocuklar da sahaya sergilediler. Verdiğimiz her şeyi yerine getirdiler. Ve zor da olsa yani bir galibiyet lazımdı bize. Çünkü Rize'yi yendik. Şimdi bu maçın sonra haftaya Galatasaray'la bir derbi oynayacağız. Biz herkesi yenebilecek içeride dışarıda güçlüyüz. Amacımız zaten bizim biliyorsunuz yani skordan daha ziyade A takımımıza iyi futbolcular yetiştirmek, oraya hazır futbolcu yetiştirmek. Bunun için uğraşıyoruz.
Zorlu bir maçtan çıktık. Galibiyet bizim için önemliydi çünkü haftaya derbi maçımız var. Geçen hafta Rize'de iyi bir galibiyet aldık. Bugün de hakkını verdik. Kazandık, mutluyuz. Bu haftaki derbide inşallah kazanıp önümüzdeki maçlara daha iyi bakmak istiyoruz.
Gollere biraz ara vermişti. Yine devam ediyorsun. Ali İhsan'ın da çok güzel pası vardı. Neler söylersin?
Mutluyum yani, gollerimle devam ediyorum. İnşallah devamı da gelecek.
Bizim galibiyete ihtiyacımız vardı. Haftalardır ara vermiştik. Geçen hafta seriye başladık. Haftaya da derbi maçımız var. Ona en iyi şekilde hazırlanacağız. Bugün de çok iyi oynadık. Çok iyi mücadele ettik. Gol de attım. Mutluyum. Asist de yaptım. İnşallah her şey daha güzel olacak. Türkiye şampiyonu olacağız. İnşallah Allah hakkımızda hayırlısını nasip eder. Daha iyi olacağız.
Bu 13. gol mü oldu?
14.
14 mü?
14 oldu. İnşallah gol kralına doğru gidiyorum.